Başladı.
Öğretmenim sana bir destan yazdım. Okuyayım da dinle dur yavaş yavaş. Ders mers dinlemedim ben. Her derste azdım. Cetvelle kafama vur yavaş yavaş. Aman ha, dayakta sınırı aşma. 3 çarpı 2'yi bilmezsem şaşma. Benden adam olmaz, boşa uğraşma. Şu bizim defteri dür yavaş yavaş. Sen ders anlatırken ben hep gülüyordum. İyi not değil de gol biliyordum. Hak ettiğim notu ben biliyordum. Şu not defterime yaz bir yavaş yavaş. Bir türlü hoşuma gitmedi ki fen. Ama ofsayttan, taştan, hakemden, fizikten anlamam, çakmam cebirden. Sen bana maçlardan sor yavaş yavaş. İşte öğretmenim, gördün halimi. Tebrik eyle anamı, babamı, velimi. Kırmızı kart değil de tasdiknamemi ikiye katla da ver yavaş yavaş.